Türkiye'nin yüz ölçümü yaklaşık olarak sıfır tam yüzde yetmiş sekiz milyar hektardır. Türkiye'nin yüz ölçümünün yüzde kırkını tarım arazisi oluşturmakta ve tarım arazisinin ise yüzde yirmi beşlik kısmını sebze ve bahçeler oluşturmaktadır. Buna göre Türkiye'deki sebze ve bahçelerin yüz ölçümü metrekare cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Şimdi yüz ölçümüne baktığımız zaman sıfır tam yüzde yetmiş sekiz milyar hektar olarak verilmiş. Milyarı da on üzeri dokuz ile ifade ettik. Buradaki sıfır tam yüzde yetmiş sekizlik kısmı yetmiş sekiz olarak yazarsak, diğer kısmı da on üzeri yedi olarak yazdığımızda yetmiş sekiz çarpı on üzeri yedi hektar olarak da söyleyebiliriz. Şimdi buradaki arazinin yüzde kırkını tarım arazisi oluşturuyormuş ve tarım arazisinin yüzde yirmi beşlik kısmını da sebze ve bahçeler oluşturuyormuş. O halde yetmiş sekiz çarpı on üzeri yedi hektarlık kısmın önce yüzde kırkını hesaplayıp daha sonra yüzde kırkının yüzde yirmi beşini hesaplayacağımız için tekrardan yüzde yirmi beşi ile çarparsak buradaki sebze ve bahçelerin yüz ölçümünü hesaplamış olacağız. Şimdi yirmi beş ile dördü çarparsak yüz yapacak. Yüzleri götürürsek buradaki sıfırlar da gidecek. O halde geriye yetmiş sekiz çarpı on üzeri altı hektar kalmış olacak. Soru bizden metrekare cinsinden istediği için hektarı metrekareye çevirelim. bir hektar on üzeri dört metrekare olduğu için yetmiş sekiz çarpı on üzeri altıyı on üzeri dört ile çarpacağız. Yani yetmiş sekiz çarpı on üzeri on metrekare olacak. Burada da şıklarda bizden bilimsel gösterim olarak verdiği için yedi virgül sekiz çarpı on üzeri on bir olarak söyleyebiliriz. Doğru cevap C seçeneği olacak.